Bir komutan yazmış. Siz oğlu şehit olan aileye acı haberi vermeye gittiniz mi hiç? Hayır mı? Dinleyin o halde. Sabah daha mesai başlamadan yazılı bir emir düşer önünüze. Yukarı köyden Ahmetoğlu Mehmet şehit düşmüştür. Ya Rabbim dersin, dağa çıksam, 3 gün aç susuz kalsam da şu haberi vermesem. Ama giyersin tören üniformanı, birkaç Mehmetçikle birlikte, arkada bir ambulans da geliyorsa, bir eve ateşin düştüğünü herkes bilir. Yaklaştığın her kasaba veya köyün buz kesildiğini hissedersin. İçinden geçip gittiğin her yer rahatlar. Varırsın köye. İçinde asker olan her haneden inceden bir sızının yükseldiğini, aman bizim eve doğru gelmesin diye dua edildiğini duyar gibi olursun. Bütün köy donmuştur adeta. Herkes büyülenmiş gibi izler seni. Hangi eve gidecek diye ızdırapla bir merak sarar ortalığı. Şehidin evine doğru yaklaşmaya başladığında bahçedeki ihtiyarın büyülenmiş gibi sana baktığını, bacaklarının titrediğini, elindeki bastondan güç alarak zar zor ayağa kalkmaya çalıştığını görürsün. Ayakların geri geri gider. Pencerelerde bir hareket başlar ve kapının önüne telaşlı bir anne çıkar. Bir sana bakar, bir arkada yere bakan Mehmetçiklere, bir de ambulansa. Sonra atar kendini yere. Oğlu daha toprak altına girmeden o ana düşer toprağa. Öyle bir vurur ki kendini yere, zelzele oldu sanırsın. Konu komşu yığılır, bin feryat bin figana karışır. Dersin ki kıyamet budur ulan. Kimi ana önce sana doğru koşar, ellerine sarılır, son bir umutla yüzüne bakar. Yaralı değil mi komutan der. Başını önüne eğer, hiçbir şey diyemezsin. Dizlerinin bağı çözülür, çökersin anayla birlikte yere, o ağlar, sen ağlarsın. Hemşire titreyen eliyle gözünün yaşını silmekten sakinleştirici iğneyi yapamaz bile. Baba, fidan gibi evladını vatana feda eden o babalar var ya, sicim gibi yaş dökerken gözünden acıya gark olmuş bir gururla vatan sağ olsun der. Şehit babasıyım der. Dediğini duyarsın bunları. Kimi içine akıtır gözyaşlarını, kimi de donar kalır. Kimi günlerce konuşamaz, kimi dua eder, kimi beddua. Kimi kendi saçlarını, kimi saçlarımızı yolar. Ne şapka kalır başımızda, ne rütbe omuzlarımızda. Asıl büyük kıyamet 2 gün sonra kopar. Gerçekle yüzleşme günüdür çünkü.
Bu sefer cenazeyle birlikte varırsın köye. Tören mören hak getire. Köylü alır şehidini omuzlarına, yer yerinden oynar. Ne protokol kalır ne düzen. Kimi evladımı en son haliyle hatırlamak istiyorum der, görmek istemez naaşını. Kimi de ille de göreceğim der, gösteremezsin ki. Ya yüzü yoktur ya bacağı. Yanınızdaki bir üsteğmen ya da yüzbaşı elinde daha önce de okuduğu sadece isim hanesi değiştirilmiş standart metni okur. Kanı yerde kalmayacak diyerek bitirir konuşmasını. Tabuta sarılan analar, babalar, bacılar, kardeşler duymaz bunu. Duysa da inanmaz zaten. Sonuç olarak orada bir mezar, bir bayrak, bir ana, bir de baba kalır geriye. Ve bütün protokol dağılmıştır artık.